Herkese merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Aurelion ile Irelia'ya karşı nasıl oynanacağından bahsedeceğim. Yüzük artı iki pot başladık, ürünler şu şekilde. Bitkinlik aldık. Evet, alabileceği, Aurelion'un alabileceği en zor karşılaşmalardan biri şu an. Çok dikkatli oynamamız gerekiyor. Irelia her şartta bizden güçlü. Yani Yone, Kassadin gibi en ağır counter'lardan, Fizz gibi. Yani siz beş sıfır oynayın, o sıfır beş oynasın, yine sizi alabiliyor bir ve birde. Şurada kule iti aldı, güzel. En sıkıntı yanlarından biri koridor dondurma muhabbeti. Yani bir yanlış koridor ittirirseniz, yanlış bir şey yaparsanız donduruyor falan. O yüzden bayağı probleme sokuyor bizi. Ayrıca evet, Rek'Sai buraya doğru yürüyor. Çok açık ve kolay hedefiz. Yani ormancılar da sürekli bize geliyor o yüzden. Şu an burada. Bu arada. Evet. Evet, aynen. Gerçekten de öyle yani. Irelia burada ne yaptı? Evet. Yani kaç tane kule iti tankladı bilmiyorum ama gene de sonuç bu şekilde. Kim kârda? Irelia kârda tabii ki. İlk kanı aldı, ayrıyetten bana bayağı minyon kaybettirdi. Keşke sıçra atsaydım. Ben dedim yani kule indirir. Çok tankladı kuleyi yani. Evet, şimdi mesela şu koridor çok kötü bir koridor. Irelia burayı tutmak isteyecektir. Bahsettiğim mevzu bu. Yaklaşamayacağım da ona. Anca Evelynn yardım eder. Evelynn'i gördü yüksek ihtimal. Irelia'ya karşı oynarken bu taraflarda oynamak istemezsiniz. Çünkü minyonlar arasından kayacağı için çok fazla alan bırakmış oluyoruz. Biz Irelia'ya karşı oynarken biz kulemizin altında oynamak isteriz. Çünkü fazla bir oyun imkanı bırakmıyoruz. Öyle söyleyeyim. Bekliyorum. Şu an bana doğru ittirecek koridor. O yüzden ya bekliyorum. Hiçbir şekilde yaklaşmıyorum üstüne. Çünkü o koridor bana gelecek yavaş yavaş. Şu an Irelia'nın istediği benim ya ona yaklaşmam. Hiçbir şekilde öyle bir şey yapmıyorum. Dive atmayı deneyecekler bu arada. Koridor, minyonları biriktirdiler. Evet. Hemen E'ye atıyorum. Koridoru donduruyorum burada. Evet, takımdan da bir yardım geldi.
Çok iyi. Evet, teşekkür ediyoruz. Çok koordineli oynuyorlar. Yani şu an yapması gerekeni yapıyorlar tabi. Irelia baktı. Ben safe oynuyorum. Oradan hemen minyonları biriktirdiler. Dive atıp çıkacaklardı. Ben hem minyonları kaybedecektim hem de skor alacaklardı. İki kat geriye düşecektim. Bu senaryo yaşanıyor böyle şampiyonlara karşı oynanınca. Bunlara çok dikkatli olmanız lazım. Yani sürekli görüşünüz olması lazım. Rek'Sai'nin nerede olduğunu bilmeniz lazım. Rek'Sai'nin benden başka gidebileceği bir yer yok. Bu koridora karşı hiçbir şey yapamaz. Janna var yanlarında bir de. Yani en iyi skor çıkartabileceği yer burası şu an. Evet, burası biraz gereksiz zorlama oldu sanki ama bence bırakalım orayı. Şu anda da aynı şekilde Irelia'nın isteyeceği bir yer koridor. İsteyeceği bir yerde. Mümkün olunca mesafeyi koruyorum. Bir anda kapatabilir çünkü mesafeyi. Rek'Sai hala yakınlarda bu arada. Ben burada ne yapabilirim? Burada bir alt koridora baskın düzenleyebiliriz. Yetişebilirsek. Yetiştik. Sıkıntı yok. Asistlerimizi aldık, çıktık. Şimdi şöyle çalıda falan bekliyorlar bu arada. Yapanlar var yani. Ki çok rahat yaparsanız W'm yok. Şurada mesela bekleyip skor deneyebilir bana karşı. Sıçram falan olmadığı takdirde kaçamam. İlk vuruşunu kullandı. Yetişebilecek miyim? Yani. İyi, burası bana yaradı diyebiliriz yani. Evelynn'in hatasından sonra böyle bir sonuç almak iyi oldu. Bekliyorum, bekliyorum. Döneceği anda üzerine uçacağım. Gene bekliyorum. Şu şekilde. Hiç yaklaştırmadım. Burada uzak duracağım. Ama minyonları böyle bırakmak istemiyorum. Gördüğünüz gibi çok rahat oynayabiliyor. Çok fazla can çalması olduğu için minyonları çok rahat tanklayabiliyor. Bekliyorum. Mesafemi koruyorum.
Dediğim gibi dört bir öndeyim mesela. dört bir skorum var, hiç fark etmez. Irelia oynuyor. Asıl senaryo mahvolmuşu bitirdiğinde başlayacak yani. Mahvolmuşu bitirdiğinde dive atıp bile çıkabiliyor. Öyle bir şampiyon. Bitkinliğimiz yoksa gerçekten aşırı sıkıntı çıkartıyor. Orada savaş istiyorlar. Bakalım. Evet. Alamadım. İkisine de attım ultiyi. Çok iyi. Burada olma ihtimali var. Güzel. Onlar kaçtı, kovalamayacağım. Aslında ulti atıp base'lerini bozup devam edebilirdim de yani riskli biraz. O yüzden gerek yok. Evet, kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Gördüğünüz gibi hasarı Irelia'dan mümkün olduğunca uzak duruyoruz. Bu saatten sonra Irelia ile bir versus bir atmamız imkansız. Öyle söyleyeyim. Merkür artı mahvolmuşu yaptı ya. Şimdi bitmiştir mevzu. Böyle aklın sonu da gidebilir şimdi. Aklın sonunu aldı, iyice kopuyor. Hiçbir şekilde kapışamıyoruz. İstediğiniz kadar iyi olun, istediğiniz kadar önde olun. Tek yapması gereken sağ tıklamak üzerinize yani. Q atıp. O yüzden yani hiçbir şey yapamıyorsunuz. Bu saatten sonra bitkinlik de kurtarmıyor. Gerçekten çok uyumlu bir eşya mahvolmuş Irelia ile. Zaten mahvolmuş en güçlü A D eşyalarından. Irelia çok güzel kullanıyor bunu. Zhonya atacağım çünkü devamını getirirdi. Evet, gördüğünüz gibi. Kurtarışı yok hiçbir şekilde. Yani Fizz varken bir numaralı counter demek istemiyorum. Fizz'den sonra yarışabilir.
W uçacağım üstüne. üç kişi aldı bu arada o ultiyi. Gayet iyi. Dediğim gibi temkinli oynadım orada. Çünkü Draven gene vurur, sıkıntı. Eşyaları görüyorsunuz. Mümkün olunca mesafeyi korudum. Şimdi bunlara karşı Mejai'yi bitirmek çok büyük risk bu arada. Evet. Onunla kapışabilir miyiz? Irelia bir vs iki üç denemese bence takım savaşlarını çok rahat taşır bu arada. Büyü direnci kasmaya başladılar gördüğünüz gibi. Buradan Malmortius geliyor iki tane. Ya problem çıkacaktır. O yüzden erken bitirmemiz gerekiyor. Oraya ulti atmalı mıyım? Bakıyorum. Tamam. Kurtuldu. Oynarız bu arada. Gayet iyi. Baron. Çok kırılganız hepimiz. Evet. Kim tanklayacak sorunu yaşıyoruz. O kaçtı. Kai'Sa çok rahat hasar çıkarttı gördüğünüz gibi. Full büyü direnci olduğu için. Oo, bu çok kötü oldu bu arada. Malmortius bitirmiş Draven.
Oyunu bitirmenin zamanı geldi bu arada. Çünkü oyun ne kadar uzarsa böyle problemler olacak. Evelynn yakalandı mı orada? Heh. Evet, yakalanmış. Çok kötü oldu burası. Geliyoruz. Yorick ittiriyor. Ejder, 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 ejder. Ejder, ejder. Ejderi almamız lazım. Aa, alıyor, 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 alıyor. Evet, aldı bu arada. Ben tahmin etmiştim böyle bir şey yapacağını ya. Yani biz niye ejderi bıraktık ben anlamadım. Son ejderdi bir de, neyse. Neyse. Hemen üst koridoru ittiriyoruz. İkisine de değdi bu arada. Tamamdır. Burada oyun bitecektir. Hemen hızlıca bitirelim çünkü sıkıntı. Oyunu uzatmak. Evet, bu maçta bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.